Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Türkay'la GTA 5 oynayacağız PlayStation 4'te. Kendisi sıkı bir PlayStation 3 oyuncusu.
Hı hı.
PlayStation 3'te de sürekli olarak GTA 5 oynuyor. Bugün GTA Vice City'den bu zamana kadar neler değişti, neler oldu? Biz PlayStation 3 ile PlayStation 4 arasında GTA 5 oynarken ne gibi farklar var? Bunlarla ilgili konuşacağız.
Hadi gençler, hadi.
Biz direkt şeye girdik, görevlerle başlayalım dedi Türkay.
Yani başlangıç göreviyle başlamamız daha iyi olur.
Grafiksel açıdan, işte oynanış açısından görevlerle başlamamız biraz daha iyi oldu sanki.
Evet. Bununla patlatıyoruz. Bu banka soygunu gibi bir şey. Polisler peşimizden koşturacak falan. Ondan sonra GTA'nın dünyasına hoş gelmiş oluyoruz.
Hoş gelmiş oluyoruz.
Evet.
Sence GTA 5'te en önemli, en yenilikçi şey ne? Senin en çok beğendiğin, şu çok iyi oldu ya dediğin.
Ya San Andreas'tan sonra ben San Andreas'tan sonra oynamadım pek. Yani San Andreas'a göre karşılaştırırsam çok büyük bir fark var. Mesela oyun içerisinde modifiyeler biraz daha gelişmiş. Onun dışında birden fazla karaktere geçiş yapabiliyorsun.
Karakter tasarımları sence nasıl olmuş?
Karakter tasarımı gerçekçi.
Gerçekçi bence.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Oyun içerisinde oyun da çok canlı. Mesela yolda kırmızı ışıkta bekliyorsun. Önünde bir anda polislerle insanlar çatışmaya falan başlıyorlar. Ya da mesela evet kesinlikle.
Gerçekçilik üst düzeyde.
Yani tamamen bir gerçekçilik üzerine kurulu olan bir oyun olmuş. Yani şimdi şuradan paraları topluyoruz. Şöyle güzel bir
Aslında GTA 5 sanki böyle bir aksiyon filminin içindeymiş gibi.
sahneler. Yani ya bir de PlayStation 4'teki o görüntü kalitesinin çok iyi olmasından da kaynaklı olabilir.
Bizi hani sürükleyici yani.
Yani şu canlılığa baksana. Michael var ya. Geç araba.
Ki biz yani Vice City zamanlarında bile,
Bak şu şekilde geçebiliyorsun başka karaktere.
evet, çok iyiymiş.
Yani mesela olayların içerisindeyken bazı bölümlerde görevleri yaptıkça ileriki sahnelerde karakterlerden devamlı geçiş yapman gerekebiliyor. Michael'a geçiyorsun. Ondan sonra Trevor'a geçebiliyorsun falan. R1.
What are you doing?
İşte unuttum ya. Aynen. Nereye gideceğiz? Şuraya gidelim o zaman.
Karakter komutları da çok başarılı. Bence gayet güzel olmuş.
Yani evet.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace
Bundan sonra polisler peşimize takılmaya başlıyor.
Sence görevler, hikayeler nasıl?
Bu yani hikayesi öncekilere göre yani pek bir fark yok.
Öncekilere göre.
Aynı olaylar içerisinde. Soygun, ondan sonra gece kulüpleri. Standart bir GTA senaryosu.
GTA. Yani çizgisini bozmadı diyorsun.
Aynen öyle. Şu an polislerden bir kurtulalım.
Zaten sürekli olarak bir gangster modundaydık ilk çıktığı zamanlardan bu yana hala aynıyız. Hiçbir değişiklik yok.
Ben nereye şey
Karakter komutları bence çok başarılı olmuş.
Bir de yani PlayStation'da oynamanın avantajı auto aim olduğu için zoom yaptığın anda adamın üstüne gidiyor.
Aynen.
Bu biraz daha iyi tabii.
Sence PlayStation 3'te mi daha keyifli yoksa 4'te mi daha keyifli?
4'te kesinlikle. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, şöyle zoom yaptığın zaman bile etrafın böyle parlama olayı blur diyorlar herhalde ona. Yok yani PlayStation 3. De şu an
Ama PlayStation 4 olmayanlar için de PlayStation 3 iyi bir seçim yani.
yani <laughs> evet.
Sonuç olarak oyun aynı oyun, sadece grafiksel olarak değişiyor PlayStation 4'te ama
Evet. Ya senaryosu her şey aynı da şimdi şöyle bir şey de var. PlayStation 3'te biz geçen güncellemesini de yaptık bunun. Bu FPS mod dedikleri şey henüz PlayStation 3'e gelmemiş. Onun dışında modifiye yaparken az önce fark ettim. Neon ekleyemiyorsun arabanın altına. Daha detaylı bakmadım ama birçok değişiklik var PlayStation 3'e göre. Ya birçok değil, çok fazla değişiklik var. Mesela uçma hilesi dedikleri bir olay var. Havada serbest düşüş yapabiliyorsun. PlayStation 3'te eve dümdüz çarpıyorsun, o aşağıya doğru inmeye başlıyor paraşütle. Ama bu PlayStation 4'te onu yaptığın zaman direkt adam ölüyor. Öyle bir olay var.
biraz değişiklikler var yine de.
Ya hata düzeltmeleri diyelim.
<clears throat> Evet.
Get the car. Neredekini alacağız?
<clears throat>
Bir de bu harita GTA'nın dünyasında yok. Sadece başlangıç görevinde görüyorsun bu haritayı.
Ama güzel bir harita olmuş.
Yani ben geçen de düşünmüştüm bunu.
Tasarımı.
Güzel de göremiyoruz yani <laughs> oyunun sonuna kadar. Bizim ekip.
Bir ölmediler gitti ya.
Evet.
300 saattir.
Burada da kurtuluyoruz yani.
<clears throat> Adamların tipi de bayağı ciksmiş bu arada.
Aynen.
Yüz çizgileri bile yani şu an burada. Kalite mükemmel.
Burada da yine bir senaryoyu devam ettiriyoruz.
<clears throat>
Aha, dikkat alın.
<laughs>
İnanılmaz gidiyor. Tabii biraz küfür de var mesela oyunun içerisinde.
Ama olacak artık bence.
Yani olması gerekir zevk almak istiyorsak.
Yani gangster yani.
Ya mesela yolda bir kadına çarpıyorsun. Kadın bile sana sövmeye başlıyor bir anda.
Hele ki ben bir zenci kadına çarptığını <laughs> düşünemiyorum.
Polisler de geliyor. Tren de geçiyor bak orada.
Normalde oyun içinde mevsimsel değişiklikler, hava olayları falan nasıl?
Evet oluyor. Mesela gece olduğunda bir anda yağmur yağmaya başlayabiliyor. Bütün hava olayları oluyor yani.
Arabaların yol tutuşları falan, onlar da tabii değişiyor ona göre.
Değişiyor. Ya şimdi modifiyede de değişiyor.
Her şey
Tekerleri mesela SUV şeklinde yaptığın zaman arabanın tırmanışı daha da yükseliyor, artıyor yani. Ondan sonra drift'e göre, sporta göre ayarladığında araba kaymaya başlıyor. Hele ki yağmurlu havalarda drift yapmak daha çok zevkli oluyor. Bir de oyunda at yarışı haritası var. Ya daha doğrusu biz at yarışı olarak düşünüyoruz oranı öyle bir şey. Orada çok güzel kum olduğu için drift yapılabiliyor. Bunun bir tane drift arabası da var. Da ismini hatırlayamıyorum şu an. Oyunda denk gelirsek alayım, onu da gösterebilirim.
garibim öldü.
Yazık. Hem de kalbinden vuruldu ya.
Kıyamam. Hadi bakalım.
O Ama bunlarda çelik yelek var. O da bir avantaj yani.
Her şey düşünülmüş oyunda ayrıntılı olarak.
Aynen. Ya çok ilginç şeyler var ve yani şu an hatırlayamıyorum. Çok fazla güzel ayrıntı var.
Ayrıntı var. Ya ben GTA'nın ilk çıktığı zamanları hatırlıyorum. Arabanın kapısını açarken kapının içine giriyordu böyle adamın.
Ya o bir bırak Vice City'de mesela sadece olay mesela siyah Vice yazıp denizin üstünde gidiyorduk falan.
Çok fazla gelişti. <laughs> Aynen.
Öyle olaylar var. Bunda mesela o zamana göre denizde karakterlerin yüzme olayını yapamıyorlardı ya da o kadar ayrıntıya gerek de yoktu yani. Çünkü grafik ne kadar destekleyebilir ki o döneme göre.
O dönem zaten bize çok iyi geliyordu.
Aynen öyle. Ya arabanın denizin üstünde böyle uçması ya gitmesi tabii ki bir güzellik bizim için.
Grafiksel özellikleri. Yani. Biz özellikle başlangıç göreviyle başladık arkadaşlar. Yani her türlü kontroller, grafikler, sesler.
Yani oynamayan için de biraz spoiler gibi bir şey olacak ama artık.
Evet. <laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Yani oyun çıkalı 1,5 yıl oldu. İlla ki izlemişlerdir. Polisler de peşinden geliyor tabii. Ve böylece başlangıç senaryosu bitmiş oldu.
Sona ermiş oldu.
Böyle devam ediyoruz.
Not always a good citizen.
Devam. Ben oraya geçmek istiyorum ya.
But he was a man. Our Lord.
Bunu bile yapmışlar yani, düşün.
Papa konuşuyor. <laughs>
Adam sigara falan içiyor.
Aynen.
<clears throat>
Türk bir yapımcı tarafından yapılsaydı gerçi belki onlar sansürlenirdi ama <laughs> unutmuşlar.
Kesinlikle. Ya tek bu mu? Mesela ot içen insanlar bile var. Değil mi?
GTA'nın giriş senaryosuyla sizlerin karşısında olduk. Yepyeni bölümlerle ve yepyeni görevlerle yeniden karşınızda olacağız ve Türkay bize GTA ile ilgili, GTA 5 ile ilgili tüm ayrıntıları vermeye devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin.
Yani bunu bölüm bölüm yapabiliriz.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
YouTube sayfası üzerinden tüm videolarımızı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.